Basın özgürlüğü adına e, kötü bir haberimiz daha var. Fatih Altaylı, tutuklu gazeteci. Biliyorsunuz tutuklu olmasına rağmen Silivri cezaevinden işte avukatları, gelen görüşçüler falan onlar aracılığıyla notlar iletiyordu dışarı ve e, kurduğu şirket, arkadaşları da e, yayınlara devam ediyordu. Hatta e, şöyle şey olmuştu, boş koltuk, ilk günlerde boş koltuk milyonlarca izleyici e, almıştı dışarıdan, içeriden gönderilen mesajlarla. Sonra o koltuk doldu. İşte gazeteciler, akademisyenler, sanatçılar çıktılar, o koltuğun devamını sağladılar. Fakat üç Ekim'de e, Fatih Altaylı'nın duruşması vardı. Orada tahliye bekliyordu. Tahliye olmayınca altı Ekim'de e, hafta başında dedi ki artık ben yoruldum. Artık ben yoruldum, bir süre ara veriyorum. Zaten sağlık sorunlarım var. üç Ekim'de tahliye olmayı ümit ediyordum. Ondan sonra bir ta- tatil yapıp tekrar başlayacaktım. Fakat artık yoruldum, ara veriyorum dedi. Bu Türkiye'de basın özgürlüğünün geldiği aşamaları göstermesi açısından bir kötü örnek daha. Nevşin Mengü arkadaşımız, gazeteci, çok güzel bir şey söyledi sosyal medyada. Daha önce gazetede de yazmıştı. Dedi ki hukuk bu yaşanan süreçleri anlamakta ve anlatmakta yetersiz kalıyor. Gerçekten öyle. Sadece hukuk kurallarıyla şu yaşadıklarımızı sadece basın özgürlüğünde de değil, işte siyaset, yargı ilişkilerinde, ekonomide vesairede sadece hukukla anlatmak maalesef yetersiz kalıyor günümüzde.